Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Buse, Duygu, Pamir ve diğer hayranlarımız var. Onlarla birlikte arkadaşlar mükemmel bir oyun olan Car Race oynayacağız arkadaşlar. Coşuyorum şu anda. Siz de coşun lan.
Coşu co coşalım abi.
Pamir coşuyor musun?
Coşuyorum abi, alıyorum.
Çok fena coşuyorum şu anda.
Kanka çok coşmuş adama ne denir?
Kanka.
Çabuk söyle.
Kanka çok coşmuş adama coşalak denir.
Helal olsun.
<laughs>
on puan. Kanka helal olsun. Pamir sana geliyor yeni sorum.
Evet abi, dinliyorum.
Kanka arabana tüp taktırıp sonra da böyle gazı fullersen ne olur?
Abi araba osurur.
Evet, evet doğru cevap.
İşte bu be.
Evet, bu iğrenç cevap verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar bol bol benzin topluyoruz. Böyle bakın şıkır şıkır. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Abi.
Gelin yarışacağız. Gelin lan. Gelin oğlum.
Gel, gel, gel.
Geldik.
Hadi bakayım koşun. Koşun yarışın. Aha Buse bindi.
Lan bu ne?
Pamir bindi.
Oha!
Lan araba oldu.
Aa, araba oluştu. Bayağı uçtum. Oha kırıldı.
Arkadaşlar kaç stats yaptınız?
Oo.
Ben bir nokta dokuz K.
Abi yüz dört bin.
Ben oha. Ben do doksan şey yirmi dokuz.
Kaç Buse? K, kanka ne dediğini anlamadım. yirmi dokuz diye bir şey yok.
yirmi dokuz yirmi dokuz. E öyle değil mi?
yirmi dokuz mu?
Ha K işte.
Hayır kanka ya yirmi dokuz değildir o. iki nokta dokuz falandır ya. İmkan yok.
Kanka gerçekten diyorum. Çok uçtum, sizi görmedim ki.
Allah. Allah Allah.
Abi evet. Yapmış olabilir. Sen biraz geride kaldın.
Tamam bir dakika ya, bir dakika şunları toplayayım. Bir dakika bir dakika toplayayım şunları.
Topla. Hayır abi gel bir gel bir şu çarkı çevirdin mi abi, gel bir.
Hangi çark? Ha, hani?
Bak burada bir çark var. Çevirdin mi?
Oha çarkımı çeviriyorum. E'ye bastım.
Bak çevir. Oradan abi hız geliyor sana bayağı. Bana öyle geldi diye ben az önce yüz dört falan yaptım.
Bakayım. Bakayım bakayım. elli K geldi. Ne bu elli K? Neyin elli K'sı?
Bakayım neymiş o? Aa bu herhalde. Aa bu buradan şey alıyorsun. Yum- yumurta.
Oo yumurta açmak için arkadaşlar. Süper.
Aa, bana da geldi, bana da, dur ben de açayım.
Tamam önce yumurtasız atlıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir yumurta açalım. Bakalım nasıl ilerleme kaydedeceğiz. Şu anda iki nokta bir K arkadaşlar. Arabam da fena patladı ha, kırıldı. <laughs> Çok fenaydı. <laughs> Oh.
Kanka ben açıyorum bir şeyler.
Kanka sen direkt on beş K'lık yumurtadan mı açıyorsun?
Yıldız abla. Evet.
Aa.
Oo bayağı iyi şeyler çıkıyor.
Benim param var mı bu kadar?
Aa.
Varmış gerçi arkadaşlar. on beş K'lık açabiliyormuşuz. yüz kırk beş K'lık açamıyoruz ama on beş K'lığı açabilirim. Açayım.
Aa bak. Bak Duygu abladan aldım bak bak.
Ve aha çok tatlı bir tavşan çıktı ve rare arkadaşlar.
Aa. Bu mu çıktı? Bu mu? Bu mu?
Aynen bro.
Lan bana bana ne çıktı ya?
Bu mu? Bu mu?
Aa basic çıktı arkadaşlar.
Bana, bana niye hiç tavşan çıktı? Bana kedi çık çıkmış.
Kanka bir rare daha çıktı, slash bunny.
Abi dur dur, para biriktir, para biriktir, şundan açarsın.
Bakalım. Ah hep harcıyorum. Tamam tamam dur. Daha almayacağım.
Ejderhalar falan var abi ya.
Daha almayacağım, daha almayacağım. Tamam. Şu, şu petlerimi bir ekip yapalım arkadaşlar. Ekip the best diyelim arkadaşlar. En iyilerini ekip yapacak böylelikle. Oo, çok fena bir ordu kurdum ha.
Oha.
<laughs>
Vallahi.
Yarışa hazır mısınız?
Hazırım be arkadaşlar.
Hazırız.
Hadi bakalım. Kim daha fazla gidiyor? Hazır mısınız? Buse.
Hazırım.
Hazırım.
Hazırım diyorum dünden.
Bak üstte zaten sıralama, sıralama gözüküyor abi.
Hadi bakalım. Gidiyorum ben. Bindim arabaya.
Ben de. Ben de gidiyorum.
Oh, dur ben de. Ben de bindim.
Oha! Oha! Yuh! dört nokta beş K. Buse sen?
on K abi.
Kankacığım benim altı K.
altı K. Pamir?
Evet.
O on üç K.
Nasıl ya Pamir on üç K?
Ya abi çünkü bana o çarktan şey çıktı direkt. Hız çıktı bak.
Abi çok şanslısın.
Of ya.
Mesela se- sizinki sizin biriniz biriniz üç bin, biriniz üç bin yedi yüz, ben beş binim.
Bana niye daha çıkmadı ya?
Vay be. Arkadaşlar bunları toplamaya devam edeceğiz o zaman biz biraz daha. Çünkü hızlanmamız gerekiyor.
Ya senin petler sana yardım etmiyor mu ya?
Ya benim petler beni tam uçuramıyor ya. Buse'de beş tane pet var. beş pet koyabiliyor muyuz?
E, koyabiliyormuşuz şu an dedim ben de.
Va
Aa, <laughs> evet çok fena uçtuk arkadaşlar. Bakalım. Aa, niye havada patladım ben? Gençler havada
Aa,
Aa.
patladım.
kanka çünkü baştan başladık tur.
Nasıl?
Aa evet.
Aa, tur bitmiş. Ya ben de rekor kıracağım zannediyordum arkadaşlar. Tur bitmiş ya.
Ah be abim ya. Ah be abim ya.
Açılsın gidiyorum lan. Heh.
Ben, ben de gidiyorum lan.
Hadi bakalım bindik arabaya.
Ben de gidiyorum lan.
Gidiyorum arkadaşlar ve altı K'yı gördük. Ah, altı K'ya gelemedim.
Abi hop on iki K.
Oha.
Vay be. Pamir arkadaşlar birinciye.
Oo.
Buse kaç yaptı?
dokuz K dokuz.
Kanka dokuz mu yaptın? Helal olsun. Ben bir tane daha pet açmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bir pet daha açıp güçleneceğim.
Abi para bi- Aa, siz çok azaltmışsınız paranızı ya.
Kanka mecburum ama ya, ne yapayım yani. beş pet koyabiliyormuşuz.
Ben birkaç defa atlayıp ıı, çok yüksek petten çıkaracağım.
Vay vay vay, fikirlere bak. Ben de atlarım lan o zaman birkaç defa.
Çünkü sinirlendim çünkü bana tavşik çıkmadı.
<laughs> Aa,
Oha. Oha dokuz, on. on K.
kanka yedi K yaptım. Ben yüz kırk beşlik petten arkadaşlar bir tane açmak istiyorum.
Ha, en pahalı.
Aa, şu an param yok ama hemen kazanacağım. Ve arkadaşlar o yüz kırk beşlik petten açacağım arkadaşlar.
Hadi sana inanıyorum.
İ- İnanın bana. İnanın arkadaşlar.
İnanıyorum.
Bana inanın. Gidiyorum.
Ben daha fazla petten açacağım için gidiyorum.
Bakayım şu anda sekiz K'ya ah varamadık ama yedi K'da kaldım. Güzel.
Oha on K. <laughs>
Bu arada ne kadar uzağa atlarsak arkadaşlar o kadar para kazanıyoruz. Daha doğrusu Lego diyeyim. Yani ben mesela şimdi atladığımda yedi K düşeceğim için arkadaşlar büyük ihtimal yirmi dört K'ya ulaşacak paramda. Ve evet dediğim gibi. Bakalım. Aynen de öyle. Bu arada benzin ne yapıyor arkadaşlar tam olarak?
İşte daha uzağa atlamanı sağlıyor.
Daha uzağa atlamamızı sağlıyor ama sıfırlanıyor mu benzinler?
Yok abi. Fırlanmıyor.
Sıfırlanmıyor mu? Süper, harika.
İşte tavşikler de hayvanlar da ekstra benzin sağlıyor bize.
Oo.
Gita ben senden önce Galiba o şeyi açacağım kanka.
Neyi kanka?
Peti pahalı olanı.
Kaç param var?
Şu anda doksan beş ama bekle dur şimdi yükleniyor. yüz dokuz.
Aha yüz dokuz.
Ya of ya.
Lan araba değiştirmiş birileri. Oha araba da mı değiştiriyoruz?
Ana evet.
Ciddi misin?
Vallahi.
Aa solda arabalar var.
Arkadaşlar şurada bir şeyler görüyorum ya. Birazcık da param var. Mesela iki yüz elli K sadece doksan dokuz Robux'muş ya.
Bu adam para.
Bu senin önüne geçmek için büyük bir şans.
Aha hepimizin önüne geçecek.
Aa, arkadaşlar yüz kırk beşlikten açıyorum.
Oha.
Aha vallahi açıyor. İnşallah iyi çıkar da.
İki tane açsam bence bu senin önündeyim. Oo, basic ama ya tüh.
Ya şey mi çıktı? Şu çıktı değil mi ya?
Bir tane daha istiyorum. Ah, param yetmiyor. on beş K daha lazım diyor.
Aa atla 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 atla.
Hemen atlayayım. Ama dur önce bir ekip best yapalım. Bunun farkını bir görelim arkadaşlar. Aa, açılmamış. Açın şu kapıları çabuk.
Dur hemen benzin topla.
<laughs>
Hemen sonra yola çık.
Çok heyecanlı. Açılsın susam. Evet. Bakalım kaça ulaşıyoruz arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir K.
Kanka ben on K'ya gidiyorum ya. <laughs>
Kanka ama şu an seni geçeceğim inanıyorum. Ah, yüz kırk beş yapamadım. Çok küçük, daha zıplamam lazım.
Ana lan be, üç, dört yüzlük zıplaman lazım abi.
<laughs> Evet evet ama çok zıplayacağım tabii ki de bir zıplayışta.
Ben alıyorum.
Buse'ye iyi bir pet çıkarsa beni geçer. Çünkü bana çıkan pet basic'ti Buse.
Kanka alıyorum hadi görüşürüz.
Ne çıktı?
Bakalım ne çıkıyor?
Aa, basic çıktı yine ya.
Ya temel temel de lan.
Sana basic.
Temel mi?
Basic işte o. Temel basic.
Dursun.
<laughs>
<laughs> Neyse yine de iyi ya, takayım git.
Kanka Türkçe'ye temel diye çevirmişler.
Ama
Devam edin hadi.
Arkadaşlar.
güzel bir şey çıktı ha. Efsanevi kestanevili.
Kanka şu anda galiba on üç. Evet on üç K'ya ulaşıyorum. Pamir sen kaç yapıyordun?
Abi ben yirmi iki yirmi üç yapıyorum ya.
Oğlum sen nasıl bu kadar çok çıktın?
Abi çünkü ben yedi bin yüz otuz dört hız, siz beş bin sekiz yüz.
Abi nasıl yedi bin ya? Nasıl öyle fark yaptı arkadaşlar? Çok mu şey aldı buradan?
Abi.
Gita. Ben buradan Robux'tan ne alacağım?
Efendim Buse? Ne alacaksın?
Aha. <chuckles>
<laughs> Pet alacağım. <laughs>
Ya kanka ya. Harcama Robux'larını, boş ver.
<chuckles>
Kanka alayım ya.
Yani gerek yoktu ama sen bilirsin yani.
Diyorsun. Bakalım ne çıkıyor? Efsanevi mi? Oha.
Ne?
Ne çıktı be?
<laughs> Efsanevi çıktı. on dokuz K'lık.
Ne?
Ne?
<laughs>
<laughs> Vay.
Canlarım benim yanımda bence çok durmayın siz. Ben pek beni göremeyeceksiniz bundan sonra.
Kaç yapıyorsun Buse? Bak bakalım.
Bir dene bakayım.
Dur bir dakika deniyorum şimdi, bekleyin.
Ee, oha Kaan abi, Duygu abla şu an benim üç katım.
Arkadaşlar. Ne?
Evet.
Gidiyorum.
İzle.
Nasıl ya?
Oo! Oha! Bu ne lan?
Oha.
Kanka kaç?
Kanka ben resmen eve doğru gittim. Başka haritaya geçtim. Bu ne? Dur bir inmedim daha.
Nasıl ya? Hala inmedin mi?
altmış K, altmış K.
Kanka bu ne be? Öyle bir şey mi olur?
<laughs>
altmış K diye bir şey mi olur ya?
Kanka altmış K'dayım. Aa, git nasıl geçtim.
Ya bu ne abi? Robux'u basan kazanıyor. Ben anlamadım ki.
E sen de aldın kanka. Sen başlattın bunu.
<laughs> Tamam tamam be, of ya. Ben de burada benzin topluyorum fakir gibi.
<chuckles>
<laughs> Kanka Robux'un yok mu?
<laughs>
Sen de alsaydın.
Ya kanka illa aldıracaksın. beş yüz kaç para, kaç para lan? Aa, yüz seksen dokuz Robux. Alıyorum lan. Alıyorum.
Oha! Ben alamıyorum lan.
Aa, aldım. Şu anda bir tane pet açacağım.
Oha! beş yüz elli bir.
Arkadaşlar param bitecek.
Oha.
Ve ya bunun da basic çıkmaz
<laughs>
<chuckles>
ya. Gözünü seveyim, basic çıktı.
Kankacım git hocam bir şey soracağım. O kadar para verdin kanka. Neden şuradan açmadın?
Neyden kanka?
A! Özel
Sen
Burada özel
yumurtalar var.
neredesin?
yumurtalar var.
Neredesin lan sen? Ben seni göremiyorum kanka. Kendini göster bana önce.
Bu gel gel bak bak şurası.
Heh.
Sana ha buradayım.
Nerede?
Bak bu benim.
Ha nerede?
Hopluyorum. Şurada işte özel yumurtalar.
Aa, yüz altmış dokuzu mı açıyorsun?
<laughs> Aynen oradan açtım ben.
Ana!
Kanka inanmıyorum ya. Ben dur bakayım kaça gideceğim, merak ediyorum bununla.
Gitti kazıklandı ya canım kankam benim.
Kanka ne oluyor? Ha, yer altında gittim ben.
Kaan abi bununla yirmi altı yapacaksın bence.
yirmi altı. Kanka bu senin hiç şey değil.
Oha altmış iki K.
yirmi yedi K gittim aynen Pamir.
Ah.
<laughs>
Ay abi ya. <laughs> Ya bir daha bu Robux verirsem bu senin önüne geçerim. Arkadaşlar açıyorum.
Aha açıyor. Oha.
Açıyorum.
Aha ne çıkacak?
Paraları harcadım.
Efsanevi mi çıkacak acaba?
Bas bas paraları Robux'a. Bakalım.
Ne çıktı ya?
Legendary! Legendary çıktı.
Ne?
Buse bittin.
Efsanevi çıkmış onu da.
Buse bittin Buse.
Hayır, sendekinden daha güçlü Kaan abideki.
Nasıl ya?
Bak.
Hayır aynısı kanka.
Evet.
Bakalım, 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 bakalım.
Hayır, aynısı. Aynısı.
Gidiyoruz.
Ama Ka- Kaan abi yirmi sekiz K oldu lan.
Oba.
Siz uzaklara gidiyorsunuz.
Oba. Bakalım ne zaman ineceğim? Hala inemiyorum. Hadi bakayım. altmış yedi K Buse.
Oo!
Sen?
Lan ben altmış. Hayır hayır bu yenilgiyi kabul edemem.
Ah. Aa, Buse. <laughs> Ben küçük petlerimi de biraz güçlendirsem var ya. Of.
Ulan, ulan ben bu mücadeleden çok uzakta kaldım ya.
Pamir fakir olduğun için kardeşim büyük ihtimalle.
<chuckles> Abi, abi ben daha yirmi K'dayım ya.
<laughs>
Siz var ya.
Pamir seviniyordun başta, ne oldu? <laughs>
Ben şimdi şimdi geliyorum, bekleyin.
Evet.
Siz bekleyin.
Nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun kızım? Sakin ol.
Geleceğim birazdan kanka, efsane geleceğim hem de.
<laughs>
Aha, tahmin ettiğim şey mi yapacak yoksa?
Allah Allah. Ben yüz kırk beşlikten bir tane açayım ya.
Ah tabii açarsın artık.
Ne? Lan?
O aa basic çıktı.
Ha şeyden açıyor. Gene para veriyor sandım.
Hayır hayır, yüz kırk beşlikten açıyorum kanka. Ekip best diyelim, şu en alttakileri arkadaşlar gönderelim yavaş yavaş.
Ah be.
Lan onların suçu ne? Onlar sana başlangıçta yardım etti be.
Kanka benim amacım yüz K yapmak. Yani bugün yüz K'ya ulaşırsam çok mutlu olacağım.
Ulan ben para vermeden yaklaşacağım lan.
Ay ay ben de şuradaki beş yüz ellilikten açayım bari bir tane de.
Aa niye düştüm? Ne?
Ay ay ne yapayım artık? Bakayım ne çıkıyor. Epic! Epic çıktı.
Oha!
Aa, <laughs> bir çıktı arkadaşlar, koşun koşun.
<laughs>
İlk yüz K'ya ulaşan kazanır arkadaşlar.
Hemen.
Beni ilgilendirmez. Oh.
İlk defa hiç şansım yok bir mücadelede.
Aa, arkadaşlar ya havada patladım ya.
<laughs> Gito gene.
Hakkım yeniyor burada benim. Hemen şunları toplayayım da arkadaşlar. Bunlar da bizi biraz hızlandırıyor biliyorsunuz.
Başlıyor. Gito gel.
Hah, başlasın. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Ben birazcık güçlendireceğim kendimi.
Oo. Oo, nerelerdeyim, nerelerdeyim var ya.
Kaç K? Onu söyle.
yetmiş K.
yetmiş K mı?
<laughs>
Ne ya, ben geçerim ki onu, al.
Nerede lan geçiyor?
Şimdi geçeceğim, inanıyorum. İyi fırladım. Çok iyi fırladım. Hadi bakayım kaç yapacağız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. altmış sekiz K'da kalıyorum ya.
altmış dokuzdayım kanka bu sefer.
Ay arkadaşlar geçemiyorum şu anda.
Ay ay Gito ne yaparsın? Bazen yenilgiyi kabul edeceksin kanka.
Kanka yüz kırk beşlikten açıyorum bir tane daha. Ama Legendary çıkacak hissediyorum. Epic çıktı, tamam. Epic süper.
Lan beni geçemezsin kanka bak.
Yok ara...
Kanka büyük ihtimal geçirecek.
Yo yo geçemedin. Ara... Aranızda bin puan var Duygu abla. Sen öndesin.
Nasıl? Nasıl be?
<laughs>
Vallahi.
Hayır abi, benim petlerim daha iyi.
Ya var ya çok gülüyorum ya. Çok gülüyorum Gito'ya.
yetmiş K yaptım Buse sen.
Dur bir dakika kanka, bir daha gidiyorum.
Bak bak Duygu abla kaç yapacak biliyor musun? yetmiş bir buçuk falan.
yetmiş bir buçuk mu?
Bak izle.
Bakayım.
Kaç yaptın Buse?
Ye yetmiş bir.
yetmiş bir mi?
Bak.
Evet.
<chuckles>
Lan ben altmış dokuza düştüm şimdi.
Geri, Kaan abi de geriye doğru
<laughs>
<laughs> Geliyorum gittikçe.
gidiyor. <chuckles>
Burada kupalarımız varmış arkadaşlar. Şunları toplarsak. Aa!
Aha!
Aa!
Kaan abi keşfetti bir özelliği.
Aa! Süper kupalar toplanıyor. Arkadaşlar bunlar bize ekstra para.
Hangi kupa? Anam! Anam! Bir dakika ben de bir toplayayım.
Sen toplamasaydın ya.
Anam kanka duydum artık. Kaçış yok.
<laughs> Arkadaşlar keşke göstermeseydim.
Vay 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 be.
Aha, aranızdaki fark bakalım açılacak mı?
Arkadaşlar ben karar verdim. beş yüz ellilikten bir tane daha açacağım. Biriktiriyorum para.
Ben de aç açayım.
Sen abi karar.
<laughs>
Senin paran var mı be?
Vay.
İlk yüz K'ya ben ulaşacağım kanka, zorlama boşa.
Göreceğiz kankacığım. seksendeyim.
Hadi bakayım.
Aa.
Yedi rekor. Ay ay bir tane daha şuradan bir pet açayım bari ya. Ne yapayım? Çünkü beş yüz yetmiş beş puan şeyim var.
Bak bak bak. Ne çıktı?
Ay ay bir açayım bakayım ne çıkıyormuş.
Ne çıktı?
Ya temel ne ya, temel çıktı.
<laughs> Güzel temel çıktı.
<chuckles>
Bence temel çıkayım.
<laughs> Uy temel da.
Neyse olsun, sonuçta iyiydi, bu da iyiydi. Şunu bir çıkarayım, şunu alayım.
O, o, o da hayvan. Lan havada patladım ya.
Aha.
Ne oldu?
Aha.
Ne çıktı ya?
Açıyorum. Açıyorum. Epic çıkartıyorum Buse.
Nasıl yani? Nasıl bir şans bu ya?
Çok şanslı Buse.
Tak bakayım. Aa hayır, hala Duygu abla önde senden.
Nasıl önde ya? Nasıl önde? Yeter artık. İmkan yok.
Evet ha, ha aranızda altı yüz puan fark var.
Ya nasıl ya? Arkadaşlar Peti benden nasıl daha iyi?
Vallahi.
E ben seksen yedi K zıplıyorum.
Ay ay.
Duygu abla doksan zıplar şu an.
Daha zıplamadım henüz.
Buse.
Zıplayacağım birazdan.
Bak bak şey topluyor arkadaşlar. Benzin topluyor küçük küçük. Ben de hemen toplayayım. Bu arada benzinlerin içinde bir tane benzin var. Gökkuşağı şeklinde, o çok şey veriyor, haberiniz olsun.
Uçuruyor mu?
O daha çok puan veriyor kanka.
Söylediğin iyi oldu.
Onu bulamıyorum ki, yok bende öyle bir şey.
Ben şey yapacağım ya. Bir tane daha beş yüz ellilik açıp ilk yüz K'ya ben ulaşacağım Buse.
Bakalım ben ulaşmazsam bu atladığımda.
Kanka şu an seksen yedi K yapıyorum. on üç K daha yaparım ya.
Aha ara
Kaçtayım mı? Bu ne? seksen altı K.
E benden düşüksün.
Nasıl böyle bir şey oldu?
<laughs>
puanda öndesin.
Dur ya dur, dur. Yanlış bir şey oldu burada.
Kanka düşük işte ya. Gerçi ben de seksen altı zıpladım şimdi.
<chuckles>
Demek ki çok küçük ihtimalle azıcık geriye düşebiliyoruz.
Şimdi yüz olur mu acaba? Ay yüz olsa ya. Hadi lan. Of ya, gene seksen altı.
Ben de kırk yedi falan ya, ne yapayım?
Ah seksen yedi süper.
Ha çok gitti. <laughs> Kanka bu arabayı ne zaman değiştireceğiz?
<laughs> Kanka bu araba değişmiyor.
Arabayı re- rengini değiştirebiliyorsun ya.
Değişiyor olur mu?
Aa nereden?
Yine değiştiriyorlar.
Bak mavi oldum.
Aa bir dakika. Bu ne? E paralı kanka bunlar ya.
Hayır hayır, renk değil. Aynı arabanın rengini değiştir ya. Mor yap ya.
Parasız yok mu ya? Aa, mor yapayım mı Mehmet ya ama. Tam mor yaptım. Bakayım. Oo harbiden mor oldu.
Ben pembiş yapayım. Tabii ki de pembiş.
Oba. Petlerle birlikte dönüyoruz arkadaşlar. Çok komik.
Hoppa.
Ve evet seksen yedide kaldım ben şu anda.
Siz ne, nasıl sayılardan bahsediyorsunuz ya?
seksen dokuz.
Vay vay vay. beş yüz elli K'lık bir tane daha pet açalım ve ne çıkartalım? Arkadaşlar epik çıkardım. Epik çıkardım.
Ya yeter artık, bu çocuklar başa çıkamıyorum.
Aha Kaan abi beş bin puan fark attı.
Şu anda arkadaşlar artık ben herhalde yüz K yapar mıyım?
Yaparsın. Hatta yüz üç, yüz, yüz dört yapacaksın hatta.
Bakalım. Öyle mi diyorsun? Buse'ye geçtim mi yani?
Geçtin geçtin artık, geçtin hadi.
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 doksan beş K kanka.
Ah nasıl?
doksan beş K ya nasıl olur ya?
<laughs>
Buse'ye geçemedim.
Kanka yanlış atlamış olabilirsin, bir daha atla.
Aa, daha ne kadar düzgün atlayabilirim ki kanka? Ah bitti bitti, gaz topla gaz topla.
Aha. El, aha. E, topla topla Kaan abi, topla topla topla.
Bütün gazları toplayacağım.
Oh. Gaz diyorum, benzin pardon. Benim araba L P G'li de.
Seninki la senin araba harbi L P G'li herhalde.
<laughs>
O epik çıktı. <laughs>
Ya hayır ya.
Aha bakayım.
Çok çok korkunç bu.
Tak bakayım Duygu abla, fark kaç olacak? Aha! Bin fark açıldı Kaan abi.
Nasıl? O zaman yüz yapabilecek mi?
Bitti. Bitti. Yapacak artık, bitti.
Ciddi misin?
Aynen. Ü- Üzgünüm abi.
Hayır ya, hayır.
Kanka yapayım mı?
Yap kanka, ben doksan dört K yapıyorum şu anda. doksan dört K'da kalıyorum.
Tamam. Yok yok. Kes, kesin yaptı. Aranızdaki fark iki bin.
Ya hayır ya, yapamaz bence.
Bakıyorum.
Ben
Bakıyorum şu an uçu, uçmaktayım. Oo, bayağı uçtum.
<laughs> Tamam ya, atma.
Of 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 ne uçtum ne uçtum. Hala
Kaç?
Gaza.
uçuyorum.
Kaç K?
Henüz hala uçuyorum kanka dur. Lan doksan yedi mi?
Yeter artık bir.
Ne?
Ciddi misin?
Vallahi doksan yedi.
Atlamayı bilmiyor ya.
Kanka ben de doksan beş mi yani?
Kanka bir daha atlayacağım. Bir yanlışlık olmuş olmalı.
<laughs> Ay, inşallah yanlışlık olmamıştır.
Yanlışlık bence de var.
<laughs> Kanka petlerimiz aynı gibi.
Hadi.
Nasıl yani böyle bu kadar fark var aramızda?
Bilmiyorum, gaz toplamışız birimiz fark olarak kanka. Ben doksan altı K'da falan kalıyorum.
Ha ben toplamışım. Lan doksan altıdayım ben de. Allah Allah geçemedim bir.
<laughs>
Aha şimdi ne olacak biliyor musun Duygu abla? Kaan abi bu atlayıştan sonra beş yüz ellilik alacak.
Evet.
Ve yol.
Hayır.
Ama iyi bir şey çıkarsa ancak kanka, çünkü pet hakkım da yok. Evet arkadaşlar, burada Buse'yi yendim yendim. Yenemezsem Buse iyi pet açarsa o yenecek.
Aha aha. Hayır abi, epic çıkarsa şu an.
yüz, yüz K, yüz K yaptım, yüz K yaptım.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın ya?
Yemin ederim keşke ekran görüntüsünü atabilsem.
Aa,
yüz
Tamam yaptım diyorsan
be.
yaptım.
yapmışsındır ya. İnanamıyorum. Bu arada galiba ben de yapacaktım biliyor musun Buse? Bakalım deneyelim.
Evet evet, şimdi sen yapacaksın abi. Hatta yüzde geçeceksin.
İşte ama yapamadım Pamir.
Ah ben, ben zaten bu rekabetten çok uzağım.
Buse önce yaptı. Evet yüz beş K yaptım hatta. Ama Buse kazanıyor arkadaşlar.
O.
Çünkü ilk önce o yaptı.
Kanka. Ama sen yüz beş yapmışsın, beni geçtin.
Kanka önemli değil ki. Önemli olan ilk yüz K yapandı.
Vallahi şansıma balıma yaptım. Şimdi doksan yediye düşüyorum.
Kanka üstelik sen, sen bu arada yüz on K yapmış görünüyorsun en fazla. Ben yanlış mı görüyorum?
Ya yüz K, gene yüz K yaptım şimdi.
Başka bir şey ya.
Ha öyle mi?
O fark Şu anda da ben doksan iki gözüküyorum da hiç yaklaşmadım öyle bir şeye.
Ha tamam, o değilmiş. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugünün kazananı Buse oluyor. Buse'cim tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim kanka.
O zaman arkadaşlar şöyle videomuzun sonuna gelelim. Buyurun yanıma. Buyurun gelin yanıma.
Neredesin ya? Ha, göremedim ki şey yani.
Buradayım.
Aa, abi bir şey, abi bir şey keşfettim, dur.
Petlerim çok şekil. Ne?
Abi şu X'lerin üzerine basılı tutunca.
E günaydın, yeni mi keşfettin onu kanka?
Hangi X'ler lan?
Bak bak böyle yerde X. Duygu abla, Duygu abla o yüzden önüne geçmiş.
Gö- gözükmüyor bizde.
Aa bir dakika, kazıyorsun. E, ne oluyor?
Evet.
Ya of ya.
Aa yedi yüz elli gaz buldum. Ya
Ben <chuckles> Evet.
Bilmiyor muydunuz?
abi Buse böyle yenmiş.
Of ya.
Abi aşırı fark ediyor ama bu nasıl olabilir?
Abi çünkü herhalde yedi yüz sekiz yüz çıkıyor o esnada. Düşünsene bir pet sana.
altı yüz on çıkıyor abi. Ama bitti. üç tane çıktı bitti ama Buse bunları çıkardıysa iyi. Aa, burada bir tane daha var. Heh. Vay be Buse.
Vay be.
Ne yapalım kanka? Böyle şeyler olabiliyor bazen.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Resmen resmen bizi yedi bitirdi be bu kız.
Vallahi gel artık video sonu yapabiliriz gel.
<laughs> Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanında tatlı petlerimiz vardı. Buse vardı, Pamir vardı. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomuza like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Son atlayış.
Ay. Son ben de ben de.
Bakalım.
Ben de atlayayım.
Sonda kaç yapacağız arkadaşlar? Oha. Lan bence böyle yüz yirmiye çıkarım ha. Bakayım.
Bakayım Gito'yla peş peşeyiz şu anda.
Bakayım. Bakayım. yüz on yedi yaptım be. Oo.
Miş yaptım be.
Aa, yüz beş.
Arkadaşlar hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.